Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi unutmayın, abone olmayı. Canlar, bugün mantar yemeği yapacağım ve çok güzel oluyor. Bakalım, bir bakayım, yapayım. Canlar, mantar aldım ama böyle pakette aldım. Bir paket mantar. Biraz patates, 3 patates. Biraz kışın, yazın koymuştum. Biber, bir kaşık salça, biraz kimyon, karabiber, pul biber, iki baş soğan, yani bir su bardağı kadar da 4-5 tane de 4 tane de domates. Şimdi zeytinyağımızı bırakıyoruz. Biberimizi de bırakıyoruz. Şimdi salçamı bırakıyorum. Şimdi domatesimi bırakıyorum. Şimdi de mantarımızı bırakıyoruz. Arkadaşlar, mantarım 20 dakika pişsin. Ondan sonra fırınlayacağım. Kimyon, pul biberimi atıyorum. Bakın gördüğünüz gibi bu kadar da su koyuyorum. Yarım. Tam bir bardak değil yani. Şöyle 5 dakika daha pişsin, tamam. Mantarı şey için yani mantarı için bıraktım. Altına böyle bırakıyoruz. Diziyoruz. Böyle güzel güzel. Arkadaşlar şimdi maydanozunu da içine bırakıyorum. Maydanozu da bir karıştırıyorum böyle. Tamam. Şu anda arkadaşlar fırına vereceğim için Arkadaşlar şimdi fırına veriyorum. 180 derece ısıtılmış fırına bırakıyorum. Yarım saat pişecek. Arkadaşlar şimdi kaşarını döküyorum. Kaşarından da şöyle 5 dakika kalırsa güzel oluyor. Pişti. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz canlar.